Anne.
Efendim oğlum?
Büyük oyun parkına gideceğim.
Ama olmaz ki annem. Sen daha çok küçüksün. O büyük oyun parkı büyük çocuklar için. Sen daha çok küçüksün. Büyümen lazım. Büyüyünce gideriz tamam mı?
Olmaz. Ben şimdi gideceğim. Baba.
Efendim oğlum?
Çocuğu buraya bilirim ben.
Çok yemek yemen lazım. O şekilde büyüyebilirsin.
Tamam babacığım. Gideceğim. Edeyim. Evet büyüyeceğim. Ne dedim? Hmm, çok güzel. Hmm. Çok iyi çok güzel. Yok yeter ki. Hmm, çok güzel. Can doldum. Dedim ben. Baba.
Efendim oğlum?
Ben büyüdüm mü?
Ne yaptın ki büyüyeceksin hemen?
Çok yemek yedim.
Çok yemek yemişsin ama zamanında biraz geçmesi lazım. Öyle hemen büyüyemezsin.
Ne tamamı bitmedi yedim.
Evet, saatin ilerlemesi lazım. Zamanın çok geçmesi lazım.
Buldum. Ben hemen giyiyorum. Gel. Gidecek. Geldi adım. Şimdi geldi ileri Geldi adım.
Efendim anneciğim?
Kızım ben.
Büyüdün mü?
Hı?
Ne yaptın da büyüdün?
Çok yemek yedim geldi. Ayaya artık artık yetmeliyiz.
Ama anneciğim büyümek dediğin böyle olmaz. Kıyafetlerin böyle küçülmesi lazım anneciğim. Böyle buralarına kadar çıkması lazım. Yoksa büyümüş olmazsın ki.
Hadi oldu.
Tamam peki. Öyle diyorsan öyle olsun. Baban seni küçük parka götürsün. Hadi gidin.
Dedim diyorum hemen.
Biz hazırlandık annesi. Parka gidiyoruz. Görüşürüz.
Bir cadıyız anne.
Tamam hadi size iyi eğlenceler. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Abone olmalı unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.